Ne yazık ki gerçekten sevdiğin biri zarar görene kadar ne demek istediğimi anlamayacaksın. Neyse. Biri görmeden gitsem daha iyi olacak.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Durdu mu?
Durmuş galiba ya.
Tamam, şimdi böyle ucunda tutma, üstüne koyacağım artık.
Hı.
Baban çok kanatır mı burnunu?
Yok hocam, yani siz benim öyle dediğime bakmayın. Ufakken bir iki defa.
Artık olmuyor yani, öyle mi? Allah iyiliğini versin. Bu ne bu yaşta?
E, o kadar dövme dövme dedik, anlatamadık. Biz de direkt yaptırdık hocam. Bizim ailede herkes polis. Bana sen de olacaksın dediler. Olmamamın tek yolu buydu.
Sen ne olacaksın peki?
Vallahi babam hep it kopuk uğursuz mu olacaksın ya başımıza diyor ama ben daha henüz karar vermedim. Mesela bizim çocukların hepsinin bir ideali var. İşte Aslı doktor olacağım diyor, Deniz sinemacı. Ben de Ö S S'ye gireceğim ama bakalım ne olacak.
Peki sence kaç yaparsın Ö S S'de?
Vallahi eskiden olsa ancak elli altmış yapardım hocam. Ama şimdi yokuş aşağı yüz yirmi yaparım herhalde.
Deli.
Kuşlar bana dedi ki Gönül Hoca'nın gözüne girmek istiyorsan derslerine iyice asıl. Ben de deli gibi çalışıyorum.
Tamam hadi artık durduysa tampon yapabiliriz pamukla.
Aa, aa, ne yaptın Asuman? Burnumu kırdın. Yap bir pansuman. Aa, aa.
Merhaba anne.
Hah, geldiniz mi kızım?
Aslı gelmedi mi daha?
Seninle değil miydi? Nerede?
Ya benleydi de bir yarım saat önce çıktı. Arkadaşından ders notu mu alacakmış neymiş? Öyle bir şey dedi yani.
Benim ödüm patlıyor, sana emanet ediyorum. Sen nasıl tek başına bırakıyorsun kardeşini? Hava karardı, nerede bu kız?
Ya üf, gelir şimdi anne ya.
Efe, pamuğum kalmamış. Ben hemen alıp geliyorum iki dakikada.
Geçti hocam, ne gerek var? <laughs> İyiydik böyle.
Saçmalama. Hadi sen de git elini yüzünü yıka, geliyorum ben hemen.
Hadi oğlum Efe, artık hamle yapmanın vakti gelmedi mi ya?
Ne? Ha, ha daha bekleyeceğiz diyorsun yani. Ulan aşık olunca çok yavaşsın ya.
Oo, oğlum sen de çok ağırsın ya. Deminden beri sesleniyorum.
Geldim baba, tamam, çalışıyordum.
Biz de çalışıyoruz. Bak annen yok.
Nerede?
Bu oteller zinciri yönetim kurulu toplantısı var ya, oraya gitti. Oradan da yemeğe mi gideceklermiş, ne gelmiş.
Oo, e, iş kadın tabii. Ya baba sana bir şey soracağım ama...
Yine gönül meselesi ha?
Yok canım. Bu aralar benim gönül meseleleri öyle sorup öğrenmekle içinden çıkılacak gibi değil. <laughs> Bu daha çok sizinle yani e, büyükleri anlamakla ilgili bir şey.
Aa, ciddi bir şey ha? Hadi sor bakalım.
İnsan hep e, sevdiğinden daha üstün görünmek ister ya. Hani e, onun için bir şeyler yapmak ister. E, daha güçlü görünmeye çalışır.
Evet, bu doğal bir şey.
E, annemin üst düzey bir yönetici olması ve böyle zamanlarda senin onunla aynı statüde yanında olamaman seni hiç üzdü mü? Yani bunun eksikliğini hiç yaşadın mı?
Bana kalırsa e, burada benim yaptığım daha zor bir şey. Yani hangi erkek masa kurar, yemek hazırlar? Bunu bir de annene sorsan daha iyi dersin.
<laughs> Anlaşıldı, pek iyi bir soru olmadı galiba. Neyse ben ekmekle suyu getireyim.
Oğlum Murat, en iyi yaptığın şey bu işte. Salata.
Ara bakayım şunu bir daha, neredeymiş bu saate kadar?
Ay, tamam anne tamam.
Söyle ona annem bacaklarını kıracakmıştı. Saat dokuz oldu ya.
Neredesin be kızım?
Adrian, Adrian. <laughs> Ulan bir gün gözün mor, bir gün burnun kırmızı. Dur bakalım gönüllerin şampiyonu olacaksın galiba ya. Olacağım değil mi ya? Geliyorum hayatım, geliyorum. Hocam?
Gönül Hanım yok mu?
Yok. Yani bakkala gitti. Nereye hocam? Gönül Hoca'yı görmeyecek miydiniz?
Ben göreceğimi gördüm. Müdür bey geldi, selam söyledi dersin, o anlar.
Allah. Kötü bir şey mi dedi ya?
Hayırdır Şiar Bey? Durun tahmin edeyim, yoksa bana mı gelmiştiniz?
Geldim, gördüm, gidiyorum.
Neyi gördünüz Allah aşkına?
Bir ihbar almıştım. Gözümle göreyim dedim. Maalesef doğru çıktı.
Bakıyorum devriye de gezmeye başladınız yani, öyle mi?
Polislerle birlikte zaman geçire geçire, devriye mevriye her şeyi öğrenmişsiniz. Bravo. Şimdi ben de size süslü laflar etmek isterdim ama tutmayayım. İçeride misafiriniz beklemesin.
Neden her şeyi yanlış anlamak gibi bir huyunuz var Şiar Bey?
Ee, yarın savunmanızı yazacaksınız nasıl olsa. Doğrusunu orada anlatırsınız.
Dur dur dur. Ben bakarım. Alo. Canan? Ya biz bir saat önce ne konuştuk seninle? Nasıl ararsın beni evimden?
Murat bırak şimdi. Aslı yok. Hala dönmedi. Anneme de ben ne diye yalan söylemiştim. Ya ne yapacağımı bilemiyorum ya.
Ne kadar oldu? Yani hiç haber vermedi mi? Yo, Deniz yanımda. Yemek yiyoruz. Peki cep telefonu falan cevap vermiyor mu?
Çaldı çaldı, meşgule düşürdü. Sonra da tamamen kapalı. Ya öf Murat, ne yapacağımı bilemiyorum ya.
Peki peki tamam. Sen bildiğin başka arkadaşı varsa bir ara. Her ihtimale karşı da anneni oyala. Şimdi çıkıp gelir, bir de kadını boşu boşuna heyecanlandırmayalım.
Baba kim?
Ben de bir karakola haber vereyim. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir.
Ne karakolu baba, annem mi?
Aslı ortadan kaybolmuş, ulaşılamıyormuş.
Ben biliyorum canım nerede olduğunu, çalışacaktı bugün.
Ablası da biliyor çalışacağını ama dükkan kapanmış. Orada da yokmuş.
Ben çıkıyorum o zaman.
Bir dakika, nereye gidiyorsun?
E, nereye olacak baba? Aramaya işte, kafeye falan bakacağım. Sen de karakola git.
Şiar Hoca'nın ne işi var ya bu saatte? Yoksa sizi mi denetliyor?
Şiar Bey'i bırak Efe. Asıl burada bu saatte olmaması gereken biri varsa o da sensin.
İyi de hocam siz dediniz.
Ya bırak şimdi Efe ya. Neden her dakika yanımdasın? Ev arıyorum, dibimde bitiyorsun. Sokağımda kavga çıkıyor, bakıyorum yine sen.
Ben sadece oradan geçiyordum hocam. Yardım etmek istedim.
Yardım etmiyorsun işte Efe. Görmüyor musun her şeyi ne kadar zorlaştırıyorsun?
Özür dilerim hocam. Gerçekten. Yani eğer ben bir yanlış anlaşılmaya sebep olduysam gideyim konuşayım o hıyarla.
Saçmalama. O senin müdürün, benim de amirim. Ama artık yeter ya. Sen olmasan abin, abin olmasa sen. Ya uzak durun benden, uzak durun.
Abim mi? Abimle ne alakası var hocam? Yoksa sizi rahatsız mı ediyor?
Rahatsızlık değil. Ya of Allah'ım ya. Belki ikiniz de iyi insanlarsınız ama aynı şeyleri yeniden yaşamak istemiyorum Efe. Uzak durun benden.
Hocam sizin sinirleriniz bozulmuş galiba ya. Aç mısınız? Ben size dışarıdan yiyecek bir şeyler getireyim.
Hiçbir şey istemiyorum. Artık iyileştiysen evine gider misin lütfen?
Ama hocam.
Lütfen.
Üzgünüm hocam. İyi akşamlar.
Ben de üzgünüm. Hem de çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.